Ooh, there's a feeling in the air, excitement all around. People come from everywhere. Today's the day, so stand up and shout. G G O, you got to play to win. G G O, let the games begin. You and your team keep getting better. You're good alone, but better together. G G O, you got to play to win. G G O.
Özet.
Isaac Witt'in hayati derecede önemli bir görevi olduğunu ve G G O Dünya Turnuvası'na katılması gerektiğini öğrendi. Ama Isaac'in babası Coleman, yeterince olgun olmadığını düşündüğü Isaac'in bu görevi üstlenmesini istemedi. Isaac yapabileceğini kanıtlamak için bölgesel G G O turnuvasına katılmaya karar verdi. Rakibi ise otuz yedi galibiyeti olan Perseus takımıydı. Bölüm üç. Arenada mücadele.
Hadi ama otuz yedi galibiyeti olan bir takım yenmeyi nasıl başaracağız?
Kim bilir, belki de başlayınca otuz sekiz galibiyeti olan bir takım oluveririz, ha ne dersin?
Bana kalırsa bir takımın otuz yedi galibiyete ulaşmasının sadece iki yolu olabilir.
Söylesene.
Birinci yol hile yapıyorlar.
Yapma Timmy, bu uluslararası kurallarla oynanan bir turnuva. Her maçı izleyen elektronik hakemler var. Hile yapıyor olsalar tam otuz yedi maçı kimse fark etmeden asla kazanamazlardı, değil mi?
Heh, ama diğer yol çok daha şaşırtıcı.
Peki, Peki neymiş o?
İyi günlerine denk gelmiş.
Ne?
Bu oyunda en önemli şey yetenek. Ve ben de asıl buna güveniyorum.
Beni yine mi yendin? Buradan gidene kadar seni bir kez bile yenemeyeceğim.
Genç efendi, bölgesel G G O turnuvası size bir mesaj daha gönderdi. Yarın öğleden sonra üçte maçınız bulunuyor.
Turnuva iki gün içinde bitiyor ve biri bize meydan mı okumak istiyor? Bu o değil mi? Başka biri olamaz, öyle değil mi?
Isaac mi?
Evet, doğru bildiniz.
Sanırım yarınki maçta enteresan bir değişiklik olacak kardeşim.
Söylemeliyim ki sizin bir konuda bu kadar hevesli olmanız gerçekten çok güzel genç efendi.
Hı.
G G O kartıma ulaştım. Yarın bir maçımız var gibi görünüyor.
Bu doğru Mit. Çok zor olacak. otuz yedi galibiyeti olan bir takımla karşılaşacağız. Bu seni endişelendiriyor mu?
Hayır. Biz robotuz. Korku ya da acı hissetmeyiz. Tek bildiğimiz becerilerimizi en iyi şekilde kullanmaktır. Hepsi bu. Karar vermez, hatta düşünmeyiz bile. Ne de olsa biz makineyiz.
Bu yüzden G G O turnuvaları bütün dünyanın en adil yarışması. Çünkü her oyuncu maçı kazanmak için çabalıyor. İnsanın tek etkisi oyunculara insan direktörler tarafından verilen talimatlar oluyor.
Doğru. Ve bu da oyunu ilginç kılıyor. Bir maçın akışı ve sonucu sadece becerilerimiz ve oyuna bağlı değil. İnsan direktörlerimizin düşüncelerine, güven duygularına, kararlarına ve oyun bilgilerine de bağlıdır. Ve şu anda her şey sana bağlı ve büyük bir baskı altında olduğunu görüyorum.
Bu konuda haklısın. Ama beni ilgilendiren tek şey elinden geleni yapman ve başka bir şeyle asla ilgilenmemen. Sadece maça odaklan, tamam mı? Gerisini ben hallederim. Bu arada benimle konuştuğun için teşekkür ederim.
Bana teşekkür etme. Programcılarımızın ve yapımcımızın biz oyuncuları programladığı zekaya teşekkür et. Ve bu kişi de baban oluyor.
Evet, harika pastı Meet.
Cat, gelip şuna bir bakar mısın?
Ha? Bu da ne?
Bu yarın maç yapacağımız sahanın arkasındaki bina. Bu tür binalar ciddi sorunlara neden oluyor.
Öyle mi? Nasıl bir sorun bu?
Bu sorun bütün maçın sonucunu belirleyecek türden bir sorun Kate.
Daha açık söylesene.
Ah, nasıl anlatsam bilmiyorum.
Ne? Tabii ki anlatırsın. Şimdi düşün. Bu maçı nasıl kazanmamız gerek? Hadi Isaac, sorun ne? Hadi anlat bana.
Ee, e, bu binaya neden bakıyorsun?
Çocuklar susar mısınız? Yarınki maçı kazanmanın bir yolunu arıyorum.
Arkadaşlar çok kalabalık değil mi? Kendimi şu an ünlü biri gibi hissediyorum.
Çıkmadan beni arayacağınızı söylemiştiniz ama aramadınız.
Ee, şey biz... E...
Siz ne ha? Bu pankart için bütün gece uyanık kaldım ben. Bakın. Hadi şampiyonlar maçı alın. Hadi şampiyonlar işlerini bitirin.
Ee, aslında onu bu yüzden burada istemiyordum. Size göre de olayı biraz abartmıyor mu?
Biliyor musunuz bu Cat için daha başlangıç. Sesi o kadar yüksek çıkar ki kulağınız sağır olur. Bence hiç orayı görmeyelim daha iyi.
Ne de olsa ben menajerinizim. Sizi neşelendirmek benim işim. Ve sesimi kısmaya da hiç niyetim yok arkadaşlar.
Ah şuna bak.
Harika.
Hey buraya bak.
Bana doğru bak lütfen.
Sen Isaac olmalısın.
Sen de Şahan olmalısın. Memnun oldum.
Doğru düzgün bir ayakkabı giymeyerek hem rakibine hem de G G O futbol oyununa saygısızlık ediyorsun şu anda.
Hey baksana dostum, ben hayatım boyunca terlik giydim. Sen kendi işine baksan iyi olur.
Hı.
Dostum şu kibirliğe de bak.
Evet, bir goril daha.
Hadi şampiyonlar maçı alın. Hadi şampiyonlar işlerini bitirin hadi.
Takımınızın ismiyle giriş yapmadınız.
E, çünkü takımımızın adı yok.
Ee, şey... E...
Hadi Isaac çabuk bir isim bul.
Hmm. Sanırım buldum. Barefoot takımı.
Barefoot takımı mı?
Perseus Barefoot'a karşı.
Genç efendi, bugün hangi bardağı istersiniz?
Onlar için bu yeterli.
Tura diyoruz.
O zaman biz de yazı.
İlk vuruş para atışıyla belirlenecek. Tura Barefoot, yazı Perseus'un olacak.
İyi, Tura, biz başlıyoruz.
Ve maç başladı. Perseus'un son rakibi Barefoot takımı. Yeni bir takım. otuz yedi galibiyeti bulunan Perseus'la nasıl başa çıkacaklarını göreceğiz.
Tamam Mit, taktiklerini bilmiyoruz. İleri çıkmanı ve gol atmanı istiyorum senden.
Anlaşıldı.
Barefoot takımının forveti Mit'in büyük bir hızı var. Tek hamlede Perseus'un forveti Cobra'yı geçip kaleye doğru ilerliyor. Peki Nükleus'u da geçebilecek mi?
Zorla onu Nükleus. Oyuncunun yapabileceklerini bir görelim artık.
Muhteşem! Sadece hızlı koşmuyor, harika top da sürüyor. Ama Nükleus daha iyi bir oyuncu. Nükleus Mit'i köşeye sıkıştırdı.
Ah!
Mit sağındaki Satellite'a pas verdi.
İşte böyle Satellite. Mit'e geri pas ver.
Satellite topu ceza sahasına yolluyor. Mit ve Karski birlikte hamle yapıyorlar. Topu alan kim olacak bakalım? Mit aldı. Barefoot daha ilk dakikada atağa kalkıyor.
Topa vur, sağ alt köşeye.
Vay canına, ne kadar güçlü bir atış. Kurtardı. Perseus kalecisi Shadow olağanüstü bilek gücüyle ters açıdaki topu tuttu.
Tamam peki, çok iyiydi. Fena değil.
Topu Nükleus kaptı ve Barefoot'tan Titan'la birebir mücadeleye girişiyor.
Peki Titan, sakin ol. Sağa ya da sola gidecek ve bence yönü sol taraf olacak.
Ve geçiyor. Nükleus Titan'ı kolayca aşıyor.
Hey, sol ya da sağ demiştim, anlamadın mı bunu?
Topa vur, sağ alt köşeye.
Nükleus yerden kalenin sağına doğru vuruyor. Ve aa! Stone büyük bir çaba gösteriyor ama top biraz fazla hızlı gidiyor. Topu kurtardı. Mit birden ortaya çıktı.
Nasıl böyle çabuk dönebildi? Neredeyse hiç zaman kaybetmedi. Hızı gerçekten çok etkileyiciymiş.
Ah, bu çocuklar çok güçlü. Taktik anlamında paslaşma ve savunma konularında bizi aşıyorlar. Özellikle on numaralı orta saha oyuncusu ve kalecileri olağanüstü iyi oyuncular beyler. Hepsi gerçekten iyi görünüyorlar. Şunlara bakar mısınız?
O zaman galiba bu kaybedeceğiz anlamına geliyor.
Yapma, maça daha yeni başladık. Her şey olabilir. Unutma Timmy.
Bu çocukların ileriye oynadıkları kesin. Ama yine de ne olursa olsun ilk yarıda onları durdurmamız gerekiyor beyler.
Tamam.
Elimden geleni yapacağım.
Barefoot tekrar atağa kalkıyor.
Şu ana kadarki oyununuz beni hayal kırıklığına uğrattı. Bütün zayıflığın ikinci yarıda ortaya çıkacak Isaac. Dikkatli olsan iyi edersin.
İkinci yarıdaki büyük şoka hazır olsanız iyi olur beyler. Taraf değiştirdiğimizde bu oyunu biz alacağız.
İkinci yarı başlarken skor hala sıfır sıfır. Oyuna Perseus başlayacak. Eşitliği bozan ve ilk golü bulan kim olacak?
İşte bu. Başla Kobra.
Perseus atağa yönelik oynuyor. Barefoot'un başı dertte olabilir. Mitt topu çalıyor. Ama Kenter ve Karski iki demirden duvar gibi. Onları geçmeyi nasıl başaracak?
Tamam, sakin ol Mitt. Mecbur kalırsan topu pas ver.
Bu açıdan gol atmasına imkan yok. Topu sektirerek iki savunma oyuncusunu geçmeyi başarıyor.
Güzel, işte ben buna kusursuz oyuncu derim.
Vur Mitt, sol üst köşeye at şunu.
Pekala Nükleus, kendini göster.
Çok yönlü savunma aktif.
İşte başladı. Nükleus'un en bilinen hamlesi tüm yönlü top çalma. Mitt'in başı dertte.
Korktum. Düşüncesizce bir hamleydi.
Sorun nedir? Sadece top çalacak. Hey Satellite, ilerle ve yardıma git.
Oo, çok güzel bir geri pas. Ama Nükleus'un savunması hala çok güçlü. Satellite'ı aşamıyor. Durun, başka bir yol arıyormuş.
İşte bu. Sol üst köşeye. Çabuk.
Bir şut daha. Ne kurtarış ama.
Olamaz. Bir dahakine bunu halledeceğim.
Hepsinin muhteşem özel hareketleri var ama bizim hiç savunma hamlemiz yok. Onları nasıl yeneceğiz söyler misiniz?
Çok yönlü savunma çok fazla güç gerektiriyor çocuklar. Belli ki sık kullanamıyorlar. Yoksa sürekli kullanırlardı. Sakin olun, tamam mı? Geçmenin bir yolunu bulacağız. Satellite, Nükleus'la teke tek kalma. Onun yerine Frozen'a pas ver, tamam mı?
Barefoot hiç yavaşlamıyor gibi görünüyor. Hala atak yapıyorlar. Görünüşe göre bir kez daha atağa kalkacaklar.
Yine sol üst köşeye. Şimdi.
Anlaşıldı.
Yeniden sol üst köşeyi deniyor. Tam Shadow'un olduğu yere. Neden o köşeye şut atmakta ısrar ediyor?
İnanamıyorum.
Sol üst köşe normal bir maçta en zayıf bölgedir ama sürekli oraya şut atmanın da bir anlamı yoktur.
Shadow, bütün savunmaları ileride. Nükleus'a uzun bir pas ver.
Evet.
Barefoot savunmasız yakalandı. Nükleus hızla ilerliyor. Bu beklediği fırsat olabilir.
Savunmamız nereye gitti? Sadece Titan geride.
Olamaz, bu kadar, her şey bitti.
Nükleus hiç yavaşlamıyor. Titan tek başına onu durdurabilecek mi?
Hey Titan, önceki gibi olacak yasa.
Hep aynı olacak. Sağa ya da sola olacak. Vaktini boşa harcama Timmy.
Ve işte topa vuruyor. Titan kaleciyi kapatıyor. Kaleci topu göremeyecek.
Oh.
Ha, durum iyi görünmüyor. Gol! bir sıfır oldu.
beş saniyede gol attılar. Neden o köşeye atmasını söylüyorsun? Kaleci tam da orada duruyordu.
Çünkü o anda işimize yarayabilirdi. Bu yüzden, tamam mı?
Barefoot maçı başlatıyor ve Mit yine ileri çıkıyor. Bu sırada Perseus golden sonra rahatlamış gibi görünüyor. Barefoot'a iki gol gerekiyor. Çabuk olmaları lazım.
Dikkat et Satellite, zorlama. Mit'e pas ver.
Oo, işte bu güzel hareketti. Mit'le Shadow tekrar karşı karşıya.
Sol üst köşeye vur.
Yine mi?
Kolay bir kurtarıştı.
Neden o köşeye atmakta bu kadar ısrar ediyor?
Mit üçüncü kez o köşeden eli boş dönüyor.
Sen ne yapıyorsun Isaac? O köşeye vurmayı bırak da takım arkadaşlarını dinle.
Güven bana, tamam mı?
Şimdi maçta bir engel daha var. Yağmur. Acaba bu işleri nasıl etkileyecek?
Ah, yağmur yağıyor.
Shadow'dan uzun bir vuruş geldi. Yine Nükleus'u hedefliyor.
Mit'in yaptığı hareketi yapıyor.
Ve ikinci gol. Hem de Mit'in yaptığı hareketin aynısıyla. Nükleus çabuk öğreniyor. Çok kısa sürede rakibinin taktiğini kullandı. İşte bu çok etkileyici.
Şaka mı yapıyorsunuz? Bizi mi taklit ediyorsunuz? Sizin hiç utanmanız yok mu?
Asıl siz utanmalısınız. Biz o hamleyi yapmaya çalışıyorduk ve siz işimizi kolaylaştırdınız.
Hı.
Bizden daha iyi oldukları kesin. Ama maç düdük çalana kadar asla bitmez. Yani umudunuzu kaybetmeyin beyler, tamam mı?
Maçlar son bir dakikaya girdi. Barefoot takımı beraberliği yakalayamayacak gibi duruyor. En azından bir gol atabilecekler mi? Mitch şut atmıyor ve Satellite'a pas veriyor.
Ben kendi hamlemi yapacağım. Satellite topu sağ tarafa at.
Ve şimdi Satellite şut atıyor. Tek bir şut atacak. Aa, çok yazık. Shadow tutuyor. Ve düdük çalıyor. Perseus grup mücadelesinde otuz sekizinci galibiyetini elde ediyor.
Aa, olamaz.
Yarın mücadelenin son günü. Bir maç daha istiyorum sizden.
Tamam.
Onunla bir maç daha mı? Ciddi olamazsın.
Hiç bu kadar ciddi olmamıştım.
Evet tabii. Bu sadece laf.
G G O veri tabanı.
Bölgesel G G O turnuvası, ulusal G G O turnuvasına gidecek her takımın aşması gereken ilk aşama. Ülke otuz iki bölgeye ayrıldı ve takımlar her bölgede birbirleriyle eşleşiyor. Kazanan takımlar başka takımlarla karşılaşmayı kabul etmek zorunda. Bu karşılaşmaların birini bile reddetmeleri yasak. Her bölgeden sona kalan takım ulusal turnuvaya katılacak.
Ooh, there's a feeling in the air, excitement all around. People come from everywhere. Today's the day, so stand up.